Şimdi şurası park alanımız, şura belediye hizmet alanı. Bunun yer değiştirmesini istiyoruz. Şimdi ben buna neden red verdim? Şimdi hizmeti yapandan, vesile olandan, getirenden, emeği olan herkesten Allah razı olsun. Hizmet bizim için çok önemli. Yapılmasını da istiyoruz ama şimdi bu köşedeki park, bu Pertek yolu dediğimiz ana ulaşım arteri. Hemen paralelinde batıya giden yol ise yeni açılan bulvarımız. Burası ana arter, ulaşım arteri olarak çok yoğun bir bölge olacak. Yani zaten şu an yoğun, daha da yoğun olacak. Şimdi biz burada bir trafiği düşünmemiz lazım. Bu birinci önceliğimiz. Yanında sosyo-kültürel alan var. Biz burayı bugün için mezarlık yeri yapar isek, yarın bugün burayı örneğin bir kütüphane, herhangi bir
Bura Süleyman Bey, siz
mezarlık müdürlük diyorum, gasilhane, yani yıkama herhangi bir şey öyle anlatıyorum. Zaten konuyu biliyorum başkanım. Yani mezarlıklar alanı demiyorum. Yani konuyu söylüyorum. Mezarlıklar Müdürlüğü'nün istemiş olduğu cenaze yıkama yeri, gasilhane, işte müdürlük binası, işte butik cami. Burası var. Bir de bir PL tabakasını açabilir miyiz? Bölgeyi küçültelim. Şimdi bizim bu bölgede sadece park alanımız burası. Bir küçültelim, iyice küçültelim.
Peki, hemen küçültüyorum.
Ekranı küçültelim. Biraz aşağı doğru gelelim. Tarama görünmüyor mu tam? Parkları.
Biraz küçülteyim, hemen açacağım. Bilgisayar birazcık dondu. Renklendirmeler görünmüyor galiba Süleyman Bey.
Yani şu bölgede, bu bölgede sadece park alanı bu köşe. Bu üst kısımda şu bizim hemen şu yapacağımız hizmet yerinin karşı tarafı da konut alanı. Şimdi bu bölgede bir şu konut alanları ihtiyacını karşılayacak bir park alanımız yok. Ama şimdi benim önerim şöyleydi komisyonda da. Biz burayı yapar isek bu sebeplerden dolayı. Şimdi şu yukarıda hemen 200 metre üstünde bir park alanımız var. Tam buraya eşdeğer geliyor. Burayı yapacağımıza 200 metre kısmı yapalım. Şimdi şehrin ortası mı ortası? Ulaşım. Buradan bir cenaze çıktı. Harput'a nereden gidecek? Şu yoldan gidecek. Yani tam önünden geçiyor. Şurada da, şuralarda park alanı. Burada da park alanı çok yoğun bir şekilde var. Ama bu bölgede park yok. Yani bir hizmet yaparken ileride bize keşke denilmesin. Yani her şeyi biz dört dörtlük olarak düşünelim. Ben bu yönden dolayı yapacağımız hizmetin de daha da uygun, herkes tarafından daha da takdir edilmesi gerektiği için şu üst kısma yapılmasını önerdim. Bu komisyonda da söyledim. Ama maalesef dinlenmedi. Meclisin de takdirine saygıyla arz ederim.
teşekkür ediyoruz.
Buyurun Cafer Bey.
Zübeyde Hanım Caddesi'nde. Yarın bir kaç yıl sonra, yani bir 15 yıl sonra muhtemelen burayı da değiştireceğiz. Çünkü tam trafiğin içerisinde kalıyor. Ciddi bir trafik sıkışıklığı oluyor. Yine aynı zamanda burada konut alanı. Sağında konut, solunda konut. Hemen alt taraf zaten bir SSK binası var ama etrafı yine konut alanı. Yani neden burada düşünüldü bir türlü anlayamadık. Sayın Başkan'a arz ettik. Geldim başkan yardımcılarıyla görüştük. Muhtarların itirazlarını dile getirdik. Şimdi eğer bir şey yapılıyorsa bir önce tartışılıp bir önce bunun hem mecliste hem de arkadaşlara bilgi verilmesi açısından daha doğru olur diye düşünüyorum. Ama maalesef şu an temel atılmış. Şimdi kerhen buradan geçireceğiz. Bu nasıl oluyor? Bu meclise nasıl geliyor? Ben bunu anlayamadım. Yani meclisi ciddiye mi almadık? Yoksa bunu da meclisi ve kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Bu doğru değil yani. Sayın Başkanım, bunu doğru bulmuyorum.
Başkanım söz alabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım bu park alanı yerimiz 7680 metrekarelik bir alanımız.
Evet.
Bugün belediye başkanımız orayı kendisi de incelemiş. 2000 metrekarelik iki dönümlük alanı park alanı olarak orayı değerlendireceğiz. Belediye hizmet alanı olarak geçiriyoruz ama iki dönümü park alanı olarak değerlendireceğiz o bölgeyi.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun Mehmet Bey.
Estağfurullah diyorsunuz. Öyle bir şey diyorsunuz ki.
Sayın Başkan, bu alan tescil dışı bir alan.
Ne? Buyurun başkanım.
Daha tescil yapılmamış. Yani tescil yapılmayan bir yerde imar tadilatı yapmak da normal bir şey değil. Yani bu belediye tescil yapılsın, tapusu belediye geçsin, sonra bir tadilat yapalım. Daha belediyenin malı değil burası.
Nasıl mal değil başkanım ya?
Tescil dışı.
Temele başlanmış yani oranın şeyi.
Park alanı orası şu anda.
Efendim? Tescil dışı.
Biz
İnşaata başlamışlar.
Başlasınlar ama tescil dışı bu yani.
Yani temeli atmışlar, başlamışlar.
Nasıl yapıyor? Tescil dışı olan alanı nasıl imar tadilatı yapıyoruz? Tapusu var mı buranın?
tescil
Yok.
dışı alansa biz nasıl park ilan etmişiz orayı Behçet Bey?
Efendim?
Başkanım temeli atılmış ha.
Yani nasıl park alanı ilan etmişiz?
Şimdi Sayın Başkanım, orası DOP'tan gelen kesinti alanı, park alanı. Şimdi tescil dışı olsa bile oranın belediye hizmet alanına dönüşmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Belediye hizmet alanı olup da tescil dışı alan olan yerler de var.
Evet.
Şimdi imar tadilatı yapıldıktan sonra oranın tescili mecburen yapılması lazım ki bura resmi yürüyecek, ruhsat alınması lazım. Yani bu süreç ileride devam etmesi lazım. Behçet Bey doğru söylüyor. Buranın tapuda tescili yapıldıktan sonra inşaat ruhsatı iskan aşamasına gelene kadar resmi yürüyecek bu iş. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey. Evet. Komisyon raporunu
Sayın Başkan, bir şey ilave etmek istiyorum.
buyurun. Buyurun Gültekin Bey.
Şimdi bir proje gelmiş önümüze.
Buranın meclisten geçmesi isteniyor. Ama konuşmalardan anlıyorum ki Atalan Üsküdar'ı geçmiş. Yani orada temel atılmış, inşaat başlamış. Ondan sonra meclisin hiç haberi yok bundan. Ama bugün gelmiş meclisten onay isteniyor. Bu bir gariplik değil mi, bir çelişki değil mi? Yani bu meclisin devre dışı bırakılması anlamına gelmiyor mu? Beni rahatsız eden esas konulardan birisi de bu. Yani siz bunu önceden getirirsiniz meclise, meclisin olurunu alırsınız. Meclisin olurunu aldıktan sonra temel atarsınız, yaparsınız. Behçet Bey'in ifade ettiği gibi eksikler varsa, bazı şeyler, müeyyideler varsa onları da düzeltirsiniz, yaparsınız. Hayırlı bir hizmet yeriz.
Evet.
Ama bu arada meclisin devre dışı bırakılması, kale alınmaması, meclise oldu bittiye getirilmesi ve bizlerden destek beklenmesi, oyumuzun belirlenmesi için oylama yapacağınızı söylüyorsunuz. Bu bir çelişkinin içerisinden bu arkadaşlarımız nasıl çıkacaklar? O zaman bundan sonraki hadiselerde de ben yaptım oldu mantığıyla getirin, yapın, meclise getirin, kabul edin veya reddedin.
Sayın Başkanım,
Olmaz böyle bir şey. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, burada Sayın Başkanım belediye meclisinin şöyle bir karar alması lazım. Meclis olarak biz meclisin onurunu korumak istiyorsak burada bir kaçak inşaat vardır. Ruhsatsız bir inşaat, yeşil alan üzerine yapılan bir inşaat. Bu gecekondudur. Kaçak inşaat da değildir. Bu inşaatın mühürlenmesi ve yapanın cezai müeyyideye çarptırılması, inşaatın mühürlenmesi ve yıkım kararı alınması için belediye encümenine tavsiye kararı alınması lazım mecliste. Biz bir kaçak inşaat yapılan bir yere kaçak inşaata ruhsat vermek için gayret ediyoruz. Belediye meclisi olarak meclisimizi hiçe sayan, meclise değer vermeyen ve kaçak olarak yeşil alan üzerinde inşaat yapan vatandaşa nasıl yardımcı olabiliriz şeklinde bir düşünce sahip olanlar varsa ben onları kınıyorum. Böyle bir şey olamaz. Bu meclis hemen şimdi bu kaçak inşaatın durdurulması, mühürlenmesi, gecekondu aslında kaçak inşaat değil. Kaçak inşaat vatandaş kendi arsası üzerinde ruhsatsız inşaat yaparsa buna kaçak inşaat denilir yasada. Ama gecekondu üzerinde, hazine malı üzerinde, yeşil alan üzerinde, yol üzerinde yapılan inşaatlar gecekondudur. Bunun hemen mühürlenmesi, yaptırılanlar hakkında cezai müeyyide uygulanması gerekmektedir. Benim bu Bu konuşmanın aynen zabıtlara geçmesini istiyorum. Çünkü ileride bu yasal konu olabilir. Yasaya taşıyabiliriz bunu. Bu aynen zabıtlara lütfen geçsin. Bu burada meclisimizin bu konuyu affetmesi, bu imar tadilatını yapması yasalara ve kanunlara aykırıdır Sayın Başkanım. Arkadaşlarımıza ben ikaz ediyorum. Lütfen istirham ediyorum.
Başkanım.
Böyle bir yanlışa düşmeyelim.
Sayın
Bir
Teşekkür ederim.
Başkanım, burası bir şahıs arazisi değil, şahıs binası değil.
saniye arkadaşlar, tek tek lütfen.
Bura belediyenin yapacağı bir hayır sahibinin de desteklediği bir hizmet yeri, bir cenaze ulaşım araç yeri veya orada bir bina olacak. Burası bir kaçak yapı değil. Burası belediyenin hizmet alanıdır. Sadece biz parkla hizmet alanının yerini değiştiriyoruz. Burada bir kaçak yapı yok. Belediyenin yapacağı bir alandır. Belediye bunları yapar, tadilatını da yapar. Tapu gerekiyorsa Milli Emlak'tan ya da neredense onu da alır, belediye noktasına geçirir. Bu inşaat hemen bitmeyecek. Zaman içerisinde bu resmi işlemlerle yapılır.
Belediye yapmıyor mu burayı?
Sadece hızlandırıyoruz. Hepsi bu. Kaçak bir bina yok. Belediye şahıs içinde bir şey yapmıyor. Herhangi birine de rant verilmiyor.
Kim yapıyor orayı? Ay yaptıran kim?
Bir vatandaş hayır sahibi var.
O belediye değil o, bir vatandaş.
Başkanım. Belediyeye yapıyor. Hibe yapıyor ha belediye.
Ben ne bileyim, belki de başka bir şey yapacak burada.
Tamam.
Nasıl yapıyor?
Ne biliyorum ben, yani bir mukavele var mı, bir protokol var mı, bir nerede var?
Var tabi Behçet abi, var tabi. Bunlar olmazsa orada bir ne diyoruz?
Projeleri var.
Cenaze morg yeri yapıyoruz. Gasilhane yapıyoruz. Cami yapıyoruz. Park yapıyoruz. Bu hepsi bütün belediye meclis gündeminde, videolarda, kameralarda kayıtlı. Bunun içerisinde biz alışveriş merkezi de demiyoruz, bina da demiyoruz, otopark da demiyoruz. Hiçbir şey demiyoruz. Dediğimiz maddeler belli. Cenaze, ikmal yeri, morgu var, gasilhanesi var, içerisinde camisi var. Geri kalanı da yine park alanı olarak kullanılacak.
Şimdi efendim bakın bu
Söylediğimiz bu. Kayıtlarda olan bu. Plan tadilatı yapılan yer de bu. Belediye hizmet alanı olarak tadilat yapılıyor.
Sayın Başkanım, burayı belediye de yapsa, belediye de yapsa, yani o vatandaş değil de belediye de yapsa burayı, önce tescil işlemlerini yapar,
Başka bir şey yapılmıyor ki. Behçet abi zaten belediye yapıyor, parasını vatandaş veriyor.
tapusunu alır, imar tadilatını yapar, ondan sonra inşaatını yapar. Bunun usulü, adabı, yasal şeyi budur. Vatandaş gelip de öyle efendim böyle yapamaz.
Vatandaş yapmıyor Behçet abi, biz yapıyoruz zaten.
Behçet Bey, burayı vatandaş yapmıyor. Zaten burayı biz yapıyoruz.
Biz yapıyoruz, vatandaş yapmıyor ki.
Belediye olarak kendimiz yapıyoruz.
Parasını vatandaş veriyor.
Nasıl vatandaş yapıyor?
Vatandaş yapmıyor ki orayı, biz yapıyoruz.
Birisi yapıyor diyorsunuz.
Biz bedelini
Hayır.
Malatya'da birisi gelip yapacakmış demişler.
onlar ödüyor. Bedelini onlar ödüyor. Masrafını onlar ödüyor. Biz yapıyoruz.
Kim yaptı projesini?
Behçet abi. Belediye.
Belediye mi yaptı projeyi?
Tabii belediye yapıyor.
Belediye mi tasdik etti?
Yap.
İnşaat ruhsatını belediye mi verdi?
İşte bu işlemler bittikten sonra Behçet abi bu plan tadilatları bu meclisten geçtikten sonra bunların hepsi yapılacak.
Var mı inşaat ruhsatı? Olma işte ondan sonra yapacaktı bunları. Meclisten geçirecekti. Belki meclis reddetti.
Yani bu meclis belki de bunu reddetti.
Şimdi belki de durdururuz biz de hayır sahibine deriz ki belediyenin Elazığ Belediye Meclisi'ndeki arkadaşların böyle bir hayra ihtiyacı yokmuş.
Nasıl temel atıyor vatandaş? Ama olur mu yani? Şimdi belki belediye meclisi kabul etmedi.
Kabul etmediler kardeş, biz üstünü toprakla kapatıyoruz.
Ya şimdi hayır burada yani lütfen, lütfen duygu sömürüsü yapmayalım.
Al paran git deriz abi. Zor bir şey değil ki bu. Hayır abi.
Şimdi bunun adabı, usulü budur.
Abi bir kurum,
Önce belediye buna kendisine mal eder.
bak bir kurum kendisiyle ilgili bir yer yapıyor.
Tapusunu alır.
Biz bunu yapıp herhangi bir yere hibe etmiyoruz. Herhangi bir için bir şey yapmıyoruz. Şahıs için bir alan yapmıyoruz. Belediye için belediye hizmet alanı yapıyoruz. Abi belediye binasıyla buranın bir farkı var mı?
Belediye binasını da yapamazsınız böyle.
Yani biz
Yeşil alanın üzerine bakın belediye binası da yapamaz.
Sayın Başkanım biz yeşil alan üzerine yapmıyoruz. Bak yer değiştiriyoruz.
Hani burası şimdi ne?
Aynı alanda bak biz plan tadilatı yaparak yapıyoruz işte abi.
Hayır şimdi ne burası? Ama yapmamışsınız. Ben anlatmaya çalışıyorum.
Ya abi bir hafta önce bir hafta sonra hepsi bu işte.
Olmaz efendim, sıra bu teamüllere değil, yasaya aykırıdır.
Tamam biz onu kabul ediyoruz. Oradan şu anda ne yapıyoruz biz?
Kaçak inşaat yapıldı.
O alandaki yeşil alanı yolun karşısındaki belediye hizmet alanıyla sadece yer değiştiriyoruz abi.
Tamam, tamam bu vatandaşın, bunu yapan kişinin, beyefendinin, Allah razı olsun, hayırlı iş yapıyor, kabul ediyoruz.
Tamam.
Belediyeye saygısı olsa belediye meclisine önce müracaatını yapar. Daha doğrusu belediye yetkilileri der ki, arkadaş inşaata başlama. Belediye meclisinden geçirelim ondan sonra yap der. Bunu yetkililer bunu talimatı.
Abi bunun bir mahsurlu durumu var mı? Yani itiraz edilecek bir durumu var mı ki mecliste önceden karar alalım diye?
Ya vardır tabii abi, nasıl konuşuyorsunuz?
Bir mahsuru yok ki.
Allah aşkına bu meclisi o zaman yok sayarak nereye gidecek bu?
İşte bak tartışmalara kadar
Ya Veys abi bir şey
Evet.
Ya
diyeceğim ben ya.
Ya şimdi
böyle bir şey olur mu? Biz niye meclise geliyoruz?
Arkadaşlar tek tek lütfen.
O zaman meclise
Lütfen.
bakın biz 21 aydır
gelmeyelim.
Murat sen.
buradayız.
Bir şey söyleyebilir miyim başkanım
Bütün
Evet.
burada?
Tamam, söyleyeceğim.
kararlarımız oy birliğiyle geçmedi ki. Bütün kararlarımız geçmiyor.
Veys abi bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam Veys Bey.
Bunu kabul eden arkadaşlarımız da var.
Şimdi burada bir şey, başkanım ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kabul etmeyen arkadaşlarımız da var. Bütün kararlarımız böyle geçmiyor.
Tamam Murat Bey söz vereceğim. Bir saniye müsaade edin.
Oy birliğiyle geçenler de var. Oy çokluğuyla geçen kararımız da var. Meclisin bu kararları reddettiği kararlar da var. Gündemden düşürdüğü kararlar da var. Bunların hepsi bu mecliste var. Bunların hepsi de normal yasal şeyler.
O zaman
Burada da arkadaşlar anlatır.
Evet. Murat Bey, tamam Veys Bey. Teşekkür
Başkanım ben bir şey
Ondan sonra kararı da
ediyoruz.
söyleyebilir miyim?
Sağ olun.
yine meclis verir.
Şimdi işin teferruatı bir tarafa.
Buyurun Murat Bey.
Şimdi Veys abi diyor ki, Veys Bey diyor ki hayır sahibine şimdi şunu mu diyelim? Meclis üyelerinin böyle bir hizmete ihtiyacı yoktur. Ya burada meclis üyelerinin böyle bir hizmete ihtiyacı olup olmaması önemli değil.
Hayır. Murat Bey yanlış anladınız.
Orada yaşayan halkın böyle bir hizmete ihtiyacı var, böyle talebi var mı?
Hayır, meclis reddederse ne yapacaksınız dedi.
Hayır dediniz ki meclis üyelerinin böyle bir ihtiyacı yok dediniz.
Ben de dedim ki bu arkadaşların böyle ihtiyacı yokmuş.
Şimdi bak böyle bir şey yaparken oradaki halkın taleplerini önce dikkate almak zorundasınız.
Evet.
Ya oradaki insanlara sordunuz mu ettiniz mi?
Biz kendimizi yırtıyoruz. Diyoruz ki insanlar rahatsız istemiyorlar. Zoraki oraya bir şey yapıyorsunuz. Ya Elazığ'da ilk defa mı bir park alanı ilan edildi? Park alanıysa park alanı olarak kalsın.
Murat Bey, belediye yaptığı hiçbir hizmeti mahallelere danışarak yapmıyor ki bunu da yapsın.
Öyle oraya işlensin. Ya başkanım olur mu mahallelere danışarak yapıyor ki?
Hangi hizmeti gittik mahallelerde görüştük de ya bunu yapacağız dedik de onlar da tamam dediler, ona göre yaptık.
Başkanım bir şey yaparken mahallenin, hayır, mahallelerin hassasiyetlerine bakarsınız, beklentilerine bakarsınız.
Ya bu düşünce yanlış.
Başkanım ona bakarsanız başka şeyler de isteniyor mahallelere, bir ton sıkıntı çıkıyor, bir ton bahane çıkıyor. Yapamayız, edemeyiz ama istenmeyen bir şey yapıldığı zaman jetisinden geçiyor bu meclisten. Biz bunu istemiyoruz.
Evet.
Halkın adına konuşuyoruz. Dün başkanımız diyor ki biz muhtarların sözüyle mi hareket edeceğiz? Ya Cumhurbaşkanımız belli periyotlarda muhtarları alıyor, muhatap konuşuyor, muhatap alıyor. Bu meclislerde muhatap almıyor muhtarları. Ya muhtarlar halkın seçtiği yerel temsilcilerdir. Bunları dikkate almak zorundasınız. Halk bir talepte bulunuyor, şikayette bulunuyor. Yani hastanemiz, bir şey söyleyeceğim.
Tamam, teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Eski araştırma hastanesi vardı. Bak bunlar mahalle sorunu falan değil. Bunlar şehrin merkezini boşaltan.
Şehrin sorunu o sizin bahsettiğiniz.
Bunlar tamamen siyasi hamleler. Adamlar gittiler. Fethi Sekin Hastanesi yapmadan önce parsel parsel bölüştüler, paylaştılar. Ondan sonra Elazığ'daki yani esnaf mesnaf şu bu dinlemeden, yani halkı dinlemeden, yani oradaki yatırımları, esnafını hiçbir şey dinlemeden götürdüler, taşıdılar. Elazığ'ın bir ucuna bir hastane taşıdılar. Bizim bir hastamız olsa oraya gidemiyoruz biz. Gitmiyoruz da. Şimdi eski araştırma hastanesi vardı, kaldırıldı, yıkıldı. Ev okulu vardı. Şimdi kütüphane yapılacak. Kütüphaneye kim gidecek, nasıl gidecek onu da bilmiyorum. Öyle bir şey düzeyine geldik mi onu da bilmiyorum. İnsanlar işsiz, güçsüz, aç, susuz. Öncelik bu mu onu da bilmiyorum. Yapılsın ama faydalıdır. Hemen onun bir yan tarafına su ve kanalizasyonun bir bölümü yapıldı.
Murat Bey,
Ya yan tarafta bir
yani Türkiye'de 17 tane olan hastaneden birini devlet bu şehrimize yapmış.
devlet şehrimize yapmış o zaman şu gösteriniz çekin konuşan.
Evet, yani şimdi onu getirip aynı yerde mi yapacak ki siz memnun olasınız yani?
Hayır hayır. O zaman hastaneye götürün. Şu an Hayri Bey'in bağı yok mu şu an yaptığınız yer? Devasa bir yer, oraya yapın o zaman.
Nereye yapalım?
Merkezi yere yapın o zaman. Bu şu an yaptığınız yere yapın o zaman.
Bu kadar alan mı var? Nereye yapacaksınız yani?
O aldığınız yerleri nasıl aldınız? Nasıl alan yok? Aynı alan, ne kadar bir alan orası?
Nereye yapalım?
Devasa bir yer orası.
Yok yok, o alan çok büyük bir alan.
Tamam başkanım, ben şunu söylüyorum. Bir şey yaptınız, taşıdınız, götürdünüz. Elazığ'ın, ya şimdi Elazığ merkezindeki hastaneleri boşaltıyorsunuz. Esnaf mesnaf orada oturanları, mahalle sakinleri düşünmüyorsunuz. Hastane caddesi bitmiş, esnaf kapatmış, hiçbir şey kalmamış.
Murat Bey, şehir hastanelerini zaten öyle devasa bir alan olmasa yapma şansın yok.
Ya başkanım bakın SSK hastanesi kapatıldı.
Yani sizin bahsettiğiniz
Devlet hastanesi niye, bunlar niye kapanıyor o zaman ben onu anlamıyorum.
yer, orada yapılan o devasa teslim inan ki bir ünitesi.
Tamam Fethi Sekin'in olsun. Fethi Sekin'in olsun, bu hastaneler niye kapanıyor? Kapandığı zaman niye şu an bir şey yapılmıyor?
Yani öyle düşünürseniz yanlış olur.
Hayır şu an diyorum ki bakın ben teklif de sunuyoruz. İl Tarım Müdürlüğü'nü mesela getirecektiniz meteorolojinin oraya. Başkanımız dedi ki ben bunu izin vermem dedi. Ben bakanlıkla görüşürüm dedi. Demedi mi? Görüştü, tekrar eski yerine geri aldı. Oradaki insanların menfaatini düşünerek işte beklentilerini dikkate aldı. Ya burada da bunu dikkate almak zorundasınız.
Hayır hayır, biz o bölgede kamu alanlarını kaldıracağız diye karşı çıktık.
Burada da görüşmeler yapmak zorundasınız. Ya şimdi
O bölgede.
İlk tarımı yap.
Bakın karayollarıyla protokol aşamasına geldik.
Ama şu an öyle bir şey yok. Kaldırın o zaman, kaldıracaksınız Veysel abi.
İnşallah protokolü da bir ay içerisinde yaparız.
Hayır, karayollarını kaldıracak mısın? DSİ Bölge Müdürlüğü'nü kaldıracak mısın?
Evet. Evet. Karayollarını kaldıracağız.
Görüşmeler yapılıyor.
Kaldırdığı zaman konuştururuz. Şu an ama acil olan durum şu.
Kaldıracağız. E şimdi karayollarını kaldırdığımız zaman üniversite mahallesi gelip bize tepki mi gösterecek?
Ya Veysel abi şimdi hangi mahalle gelip bir şey yani mesela rahatsızlığı varsa bunu bildirir ya, bu kadar basittir bu.
Nasıl yapacağız? Şehrin gelişmesi adına vatandaşlar da bazı fedakarlıklarda bulunacak.
Böyle şehir gelişmez. Bakın Hakan Bey burada.
Bunda yapacak bir şeyimiz yok.
Hakan Bey dedi ki bak, Hakan Bey dedi ki biz dedi burayı yapacağız. Ya madem bir şey yapacağız o zaman niye saklıyorsunuz? Hakan Bey dedi ki bir proje yapılıyor, yapacağız, etrafını yüksek duvarlarla öreceğiz. Ya saklayacağınız bir şeyi niye gidip şehir merkezine yapıyorsunuz?
Niye yüksek duvarlarla örelim ya?
Niye saklayalım abi?
O nasıl bir proje?
Hayır ya başkanım, şimdi etrafta oturanlar var, yan tarafta konut alanı var. Şahıs malları var, insanlar inşaat yapacak, oturacaklar. Hangi insan her gün tabut görmeyi ister, cenaze aracı görmeyi ister, morg görmeyi ister, cenazelerin...
Ya şimdi kardeş bizim caminin karşısında evimiz var. Yani şimdi kimse caminin karşısında evinde oturmayacak mı? Ya şimdi cemevinin karşısında ev yok mu?
Ya Veysel abi bak.
Murat Bey, cemevinin karşısında ev yok mu?
Abi şimdi cemevinin karşısında ev var.
İnsanlar orada cenaze kaldırmıyor mu?
Şimdi siz, şimdi bakın cemevi...
Camilerin karşısında evler yok mu? Ya öyle bir şey olabilir mi ya?
Burası peki elzem yapılması yani şart mı?
Ya belediye başkanı.
Çok mu yani olmazsa olmaz bir şey? Hayır sahibi yani bunu mu şart koşmuş? Bir sürü yer var, yapın. Yapmayın demiyoruz. Gerekli bir şey. Ama buraya ne yapıyorsunuz?
Abi tepki gösterirken bunu mantıklı bir çerçeveye oturtmak lazım.
Ya diyoruz ki mahalle ya oradaki insanlar istemiyor. Ya bundan mantıklı bir şey mi olabilir?
Ya o zaman başka orada yol genişleteceğiz, yolu da istemesinler, yolu da yapmayalım.
Ya hiçbir şey yapılmadı. Yani ya her fırsatta diyorsunuz ki bir şey olduğu zaman vatandaşın lehine, vatandaşın mağduriyeti, vatandaşın sorunları. Buradaki bu, yani şurada tek maddede bir vatandaş vatandaş diyorsunuz. Burada oturan binlerce insan var ya, istemiyorlar diyoruz. Bunu anlamayacak ne var? Buradaki insanlar bunu istemiyor. Park alanı ise park alanı olarak işleyin, park alanı yapın, insanlar gelsin. Her mahalleden insanlar gelsin, otursun, eğlensin.
Ya biz park alanını kaldırmıyoruz ki, biz tekrar aynı yerde yine aynı metrekarede park alanı yapıyoruz.
Ama kesiyorsunuz.
Ya Murat Bey, park alanı var zaten, buranın içerisinde park var.
Park değişmiyor ki.
Yani bu devasa kendi başına
Burada yine park var,
Başkanım
bir bina
karşısında yine aynı
siz yani
yapmıyoruz ki.
metrekarede park var ya.
zaten inşaatı yapmışsınız, başlamışsınız. Burada formaliteden biz o toplanmışız.
Evet.
Yani toplanmışız. Bir şeyi oylamaya sunuyoruz. Biz yani geçecek de ona da bir şey demiyoruz.
Teşekkür ediyorum Murat Bey.
Ama bak bizim sorunumuz şu.
Sağ olun.
Oradaki insanların yani şikayetlerini dikkate almak zorundasınız. Burası meclis, belediye meclisi ya.
Evet.
Burada insanların hakkı, talebi.
Bu konu çok uzadı arkadaşlar, lütfen. Bu
Başkanım siz şu oldu uzatıyor, uzatıyor, uzadı nedir ya? Uzadı diye bir şey mi var ya? Uzadı diye bir şey olur mu ya?
konuştum bak. Sen dinliyoruz son dakikada.
Ya seni dinliyoruz değil başkanım, bu önemli bir şey yani şimdi.
Hiç müdahale ettik mi? Yok. Dinledik, anlattın.
Ya bir ekspertiz bürosu açılacaktı. MHP grubu haklı olarak çıktı. Dedi ki orada Ataşehir'de açılacaktı. Kendilerine göre haklılar. Dedi ki buradaki bak çocuklarımızın geleceğini etkileyecek, şunu etkileyecek, bunu etkileyecek. Geçmedi. Geçmedi değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Yani biz de aynı şeyi söylüyoruz. Buranın da geleceğini etkileyecek, buradaki yapılaşmayı da etkileyecek. Bizim de çocuklarımızı etkileyecek.
Aynı ekspertiz bürosu orada açmadı, gitti Sürsülü Mahallesi'nde başka bir yer açtı.
Etkilemez inşallah.
Fark eden bir şey yok yani.
Evet. Var mı başka söz almak isteyen arkadaşlar?
Hayır biz
Teşekkür ediyorum. Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet, gündem ikinci maddesine geçelim.
işimize geldiği zaman vatandaş diyoruz, işimize geldiği zaman vatandaş umurumuzda değil. Burası belediye meclisi ya. Biz burada birilerinin kendi keyfi için toplanmıyoruz başkanım.
Tamam Murat Bey, gündem maddesini görüştük, oyladık da orada da konuştunuz.
Burada halk adına bir şeyler, burada halk adına, başkanım burada vatandaş adına mağduriyetler geldi, vatandaşın mağduriyeti görüşülür.
Teşekkür ederiz.
Şehrin hani en hızlı bir şekilde en çok nasıl faydası, nasıl yani nasıl faydalanabilir şeyler? Biz bunu görüşeceğiz burada.
Tekrar görüşürüz inşallah bu konuyu Başkan Bey'le de bir mağduriyet varsa da, yani bu çok şey değil, bu olmazsa olmaz diye bir şey değil.
Başkanım söyleyeyim. Hayır olmaz olmaz. Şimdi cenaze işleri 1 milyonu 1 milyon para yapılmazsa ne olur?
Ha, şimdilik biz bu şekilde kararımızı aldık, bakacağız Murat Bey.
Ha yapılmazsa ne olur?
Biz
Ya Veysi Bey dese ki ne olur acaba?
hiçbir şey olmaz.
Ne olur? Şehir mi ya ne olur yani anlamadım yani.
Hiçbir şey olmaz. Tamam Murat Bey, bu gündem bitirdik.
Bu tür hizmetler zaten başkanım genelde zaten geri planda tutulan hizmetler zaten.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.